Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ne diyor? Oyuncu güvenlik kuralları. E tamam, hile mi yaptık ya? Ne hile öyle? Sen niye kenarda kaldın lan? Bundan önce nasıl çekmiştim? Şimdi WoW var. Rütbeli'yi boş ver. Rütbeli 3 saat yükleyecek. Hadi ben sizi bekletmeyeyim. Şu Livik'i yükleyip geleyim. Hadi. Yüklendi. Çok da uzun sürmedi ya. Başlattım. Girişi yapayım. YouTuber'lar gibi. Konuşmaya çok alışık değilim. Sesim değişik çıkıyor videolarda, haberiniz olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz. Abone olmayı <laughs> unutmayın. Like atmayı unutmayın. O kadar emek veriyorum, hiç kimse abone olmuyor ya. Hadi like'yi anladım. Like'ı. Bari bir insan aboneye basmaya üşeniyorlar ya. Annesi izin vermiyormuş abone olmaya. Mesela Sude Nazlı'ya ile nasıl abone oluyorsunuz? Onlar ben de seviyorum. Samet Parlak. Onlar ben de izliyorum, seviyorum. Aboneyim. Anlamıyorum sizi. Bahane bulup yani abone olmak istemiyorsunuz. Kendi YouTube kanalınız olsa yani derdiniz ki bana şöyle bir abone olsa böyle 1 milyona ulaşacağım. Herkesin bir hayali vardır ama ulaşamıyor işte. Başladık yine. Acaba bunlar Arabik mi? Aha, bir tane Arabik var. Arabik. Kapti Dubai. Arabik. Bu bayrak ne lan? Irak. Gene Irak.
Aha takipten çık. Geçen bölüm aşkasın şey başka biri şey yapmıştı. Nereye atlasam ama? Unutmuşum haritayı. Şöyle diplere bir yere atlayayım. Diplere çok insan gelmiyor. Karı özlemişim. Kara gideceğim. İstanbul'da bir kar yağmadı ya. En son ben ne zaman kar gördüm? 2020'de, 2022. Şurada ev varmış, oraya yetişmez. İn. Aş. Aha kalkan. Yes. Oha yelek. Tamam, ilk silahımız güzel sıkar. Kime sıkar? İnsana sıkar. Aha pompalı. Bırak bunu. Pompalı daha iyi tek atıyor. Taramalı pompalı mı var lan? Yok. Ses çok açıkmış. Biraz kısalım. Oha tüm ne? Dur bekle ışık yanma kadar. Bunda niye kablolu kulaklık olarak gösteriyor? Ben gene sıktım. Ben kablosuz kulaklık takıyorum. Orada kablolu gösteriyor. İyi param yok. Önceki bölüm vardı. Şimdi yok. Al. Aha, ayak sesi. Bir şarjör lan ölmedi. Öl artık bot. Millete yerimi hep doyurdum. Şimdi gelecekler buraya baba. Bir şarjör bitirdim adama ya. İlk saattir bir. Aha yedik. Kusursuz tescilsiz seti köpek. Ne köpeği lan? Ne şaşır. Niye öyle geziyorum lan ben? Aha para bulmuşum. Daha yeni buldum. Aha mermi. Pompalarıyla sıktım. Yani. Lan kalkana bastım yanlışlıkla. İptal. Aha. Şimdi bundan neler çıkacak neler. Aha. Kit kit kit. Aha 3x. Şunu yükselteyim. Tamam yükselttik. Neydi lan? Aha ha. Yanardağ patlıyor. Bebe. Şimdi şunları at. Bunlar lazım değil bize.
Tamam. Şimdi dükkan. Dur. Dükkana yandan gelmem gerek yoksa şimdi. Şimdi neler alabiliyoruz? Aldık. Araba. Ön taraftan sıkıyorlar tam önümde. Aha bir tane daha çıktı. Yok ya, AK daha hasar veriyor. Onu seviyorum. AK de güzel. AK çok hasar veriyor. Konu o. Her evden para çıkıyor, güzel. Geçen bölümki gibi bunlar da gidip okulda kantinden bir şeyler alacağım. Aha AK çıktı. Ama bölüm sevmiyorum. O çok zeki. Aldım. Konuşamadım. Tükürüm boğazıma kaçtı. Koş. Buraya girmişim ben zaten. Buraya da girmişim. Ama bu. E ben buraya girdim. Ha, camdan girmiştim. Girmediğim bu kalmadı herhalde. Bir bu. Bir bu kaldı. Gene gideceğiz. Hadi paraşık ya. Oy. En boblası. Bandaj mülalim. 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 Şunu şu kelimenin altına koy. Bak. Ha. Gel lan. Senden korkan korkak olsun. Lan bir yerinde dur. Kaç kişisiniz lan? Ters yere kurdum. Öl. Al lootumu. The kit. Ayakkabım var. Geliyor. Gel bili bili. Beni zor durumda bırakma. Gel lan. Gel. Senden korkarsam. Adam bıçakla indirdim. Uy sandık, polis sandığı. İki tane hem de. Yani kalkan. Güzel güzel. Bir basayım şunu yoksa gideceğim ben tek bir mermide. Aha şurada dükkan var. Şunun mermisini de doldur.
Bunu yeni görüyorum ben. Sıkacakmışız. Pompanın zaten gücü bir mermide. Uy uy 6x uy. Lan Kar 98. Yanlış anlamayın kar. Ben kar demedim, kar dedim. Bas. O ne lan yerde parlıyor. Yok ya ekşi. Bunu da yükselt. Aklıma Jeja ya da video çekiyorken. Turbo. Aklıma GTA 5 geldi. GTA 5'te hani bundan var ya, arkasında bayraklar var. Onunla ben polisleri ezip gidiyordum. Dün bir tane videoya yazmıştım. Lan, en tehlikeli yere girdim. Burada millet doludur şimdi. Hani sıkma sıkma lan bot, nasıl bir botsun sen? Botluktan çıkmış lan. Süper süper süper. İn. Arabayı patlatırlarsa gittim. Nereden sıkıyor? Neredesin lan korkak? Nereden sıkıyor? Karşıdan. Aha gördüm seni kırmızı donli. Ana. Arkadaşlar bu bot değil. Ben gidiyorum. Bu bot değil. Kaşın. Ben gittim ya. Bota gittim ya. Ya da bot değil bu. Kaş ya kaş. En tehlikeli yere girersen böyle olur ya. Ya ben ne yaptım canımın gidişine bak ya. Aha geliyor. Eşek bir. Gel gel bak. Olmadı çok. Vurdu. Kollu. Üf ya.
Beni geri çağır. Beni geri çağır. Seni döverim bak. Dan daha drop'a gidiyor. Beni çağır. Beni çağır lütfen baba. Çağır lan beni. Beni çağır, beni çağır. Beni çağır lütfen, lütfen. Lütfene döndük. Ben değiştiriyorum ya. Ay sen adamsın, beni çağırırsın. Beni çağır. Beni çağır. Beni çağırın. Beni çağır. Beni çağırın. Beni çağır. Beni çağırın. Susmam yoksa beni çağırın. Beni çağırmazsanız neyse. Beni çağırın. Mikrofon asıp diyeceğim lan. Yoksa başın etini yiyecektim. 2 numara çağırmış. Adamsın lan, bekle beni. Geliyorum kırmızı don. Beni bekleyin. Beni bekleyin dedim size. Beni bekleyin dedim. Beni burada bırakıp gittiler. Allah'tan çağırdılar. Neyse onu dua edelim. Al sıkarım. Ya tüm notum gitti ya. Kar 98 almıştım ya. Hep ağlamak istiyorum. Ha, dükkan. Yanımda da para var. Yokmuş. Neyse işte. Niye şeyde baba diyorum ben. Neyse şu an hepsini doldur hazır. Skarı al. Yelek var bende. Alan gelmiş. Kaç. Beni nerede vurdu? Nerede vurdu beni? Alan gelmiş oraya ya. Lootumu geri alacağım. Değil mi? Bunu alınca daha hızlı koşuyor. Ayak sesi yok. Ah, araba sesi var. Bir de o adammış. Bir de beni bir daha vuruyormuş.
Alana girdim. Kurtardım seni. Kaç. Nerede adam? İyi. Bakın arkadaşlar, işte örnek. Bize Tesiz öğretmenimiz bize demişti. İyilik yapan iyilik bulur. İyilik yaptı, iyilik buldu. Bir numara 2 saattir söyledim söyledim. Ananım. Bot sandım. Yine gittim, bot sandım ya. İki kişilermiş ya. Bizim takıma bak ya. Şıkıyorum ya. Moralim bozuldu. Baba. Abi. Ağırslaşayım mı? Füzeler ortalıkta. Göklerde kartal gibi. Hesabı yeni açtım ya. Eski hesabım çok güzeldi. Ben karakteri ne yapıyor? Aa, karakter mi açtım? Victor çıkıyormuş bir de. Aa, Victor. Victor. Yes. Victor. Victor çıktı. <laughs> Victor. Victor. Osimhen. Osimhen geldi. Galatasaray. Avrupa'nın Fatihi. Lan hayır hayır, girmek istemiyorum. Uy. Envanter. Kask. Takalım. Taksana lan. Heh. Aha, Victor Osimhen'e tam uydu. Bıyıklı bıyıklı. Lan dur dur, giy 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 giy, alt nerede alt? Bakmayın. Heh, giydim.
Sanki Victor Osimhen daha iyiydi. Ayakkabım. Victor Osimhen karakteri hala duruyor ama kıyafetini değiştirdim. Arena mı oynasam lan? Neyse, arena da beni ezip geçerler. Aha. Hızlı marş vs al. Şavaş. Keskin nişancı. Aynı seviyede aşağı aşağı. Aha, ağır silah. Açtım. Ama bu da 13 seviyeymiş ya. Kaç seviyeyim ben? 12. Bir bölüm daha oynayayım. Ha Musa? Kaç dakika olmuş? 19. Neyse, ben kapanışı yapıyorum. Bunu atmayabilirim. Bu kötü oldu. Atsam mı ki? Şu an hayatı sorguluyorum. Şimdi. Bakayım öbür video yüklenmiş. Yüklenmiş. Neyse tamam, atıyorum hadi. O kadar emek verdim. Hadi. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın.